Kimin taşı o?
Annesi.
Thanos'un taşı mı?
Evet.
Ya gelirse Arel bizden almaya onu, ne yaparız biz?
Anne sakin ya da gittim mi?
Üf ya Hulk burada diyor, gelebilir. O Hulk'un düşmanı değil miydi?
Uh-oh.
Pijamaskeli Arel. Ya gelirse ne yapacağız şimdi?
Anne sakin ya da gittim mi?
O geldiğinde vermeyelim o zaman, gelirse falan.
Saklayalım mı Thanos'un taşını?
Evet.
Sihirli kutunun içine saklayalım, alamasın. Evet, bunun içine saklayalım. Bunu da bir yere koyalım ama bulamasın Thanos.
Evet.
Ben duydum Thanos bizim evimizi arıyormuş. Bu taşı arıyormuş. Bu taşı bulursa bütün güçler onun olacak.
Uh-oh.
Eyvah, ne yapacağız ya? O zaman bunu çok gizli bir yere saklamamız lazım.
Bilmiyorum evet.
Arabanın içine mi koysak ki?
Hmm, olabilir. Arabanın içine saklayalım.
Arabanın içine bakmak bence kimsenin aklına gelmez.
Evet, buraya koyalım.
Hatta üstüne de Sonic otursun.
Evet, Sonic.
Görevli olarak da Sonic'i koyalım.
Sonic sen de bunun üstüne otur, tamam mı?
Fark edilmesin.
Evet.
Ya niye bana böyle tehlikeli görevler veriyorsunuz be?
Ya korkma, yanına da bak başka kahramanlar getiriyorum seninle birlikte. Evet, Iron Man de geldi. Seninle birlikte oturup o da koruyacak taşı. Tamam mı?
Of, istemiyorum aslında ama sanki mecbur da gibiyim, bilemedim de şimdi. Neyse, zaten herhalde o Thanos denen adam bana de- denk gelmeden bu Hulk'la pijamaskeli kurtarır.
Hulk dur.
Gel Hulk.
Tamam, Sonic de koruyacak.
Aha, kapı çalıyor galiba. Ama kapıdan da girmez ki o ya. Ses geliyor. Bir dakika durun çocuklar, sessiz olun bakayım. Bir ses geliyor gibi sanki. Üf, sanki bir ses geliyor ama çocuklar nereden geliyor ki?
Abla.
Efendim.
Kapıda Thanos var.
Ben de bak.
Thanos kapıda.
Eyvah ya, nereden buldunuz getirdiniz o taşı?
Eyvah. Ne yapacağız Arel? Thanos delikten bak, Thanos orada.
Ay eyvah, ne yapacağız şimdi?
Uh-oh.
Ne yapacağız oğlum?
Bunu kapatayım gel.
Kapıyı sıkı sıkı kilitleyelim, bence giremesin. Bence kapıyı sıkı sıkı kapatalım.
Aa, balkondan geliyor.
Eyvah! Ha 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 ha. Şapşal şeyler. Çekil bakayım ayağımın altından. Burada bana ait bir şey varmış. Söyleyin bakalım nerede? Gelin buraya. Sizi gidiler sizi. Bu iş benim için bir çocuk oyuncağı. Hadi söyleyin nerede? Hulk çabuk bana cevap ver. Nerede? Benim taşım nerede? Benim taşım nerede? Çabuk söyleyin. Ha ha ha, işte bu kadar kolay olacağını biliyordum. Şimdi o taşı bana çabuk verin.
Ne demek veremem? Çabuk o taşı bana ver. Ey, buraya gel. Buraya gel diyorum sana. Hmm, seni yakalayamayacağımı falan mı zannet? Nereye gitti bu ya? İşte burada. Seni yakalayamayacağımı mı zannettin?
Uh-oh.
Geliyorum işte. Sen ne zannediyorsun kendini be? Git buradan, git çabuk, çık dışarıya, git buradan. Aa, aa, ne yaptığını zannediyorsun be? Sen şimdi görürsün. Gel bakalım içeriye. Önce senin bir hesabını görelim. Gel böyle gel.
Anne
Ha, gel bakalım burada bir hesaplaşalım önce. Önce seni yeneyim. Neredesin? Nereye saklandın?
Hadi.
Aa, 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 ne yapıyorsunuz siz be? Ne yapıyorsunuz? Aa, çekil şuradan be, kırmızı kafa. Aa, aa, şu yeşilli çocuk çok kötü vuruyor bana. Aa, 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 ne yapıyorsunuz? Aa, kaçamıyorum da, bu tarafa gidiyorum, bu var, bu tarafa gidiyorum. Aa, bu var. Aa, çekilin şuradan. Aa, aha, bu da ne? Bu da ne böyle? İşte yoksa taş bunun içerisi. E boş mu? Boş ya bu. Nerede? Çabuk söyleyin. Aa, aa, aa. Çabuk o taşı bana verin, çabuk. Verin diyorum size. Bu araba da güzelmiş ha.
Kovun onu, kovun onu, kovun.
O taşı hemen bana verin diyorum size. Hmm, şu kız da güzelmiş. Galiba sen de benim aradığım taş. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun be? Çabuk o taşı bana ver. Ya benim bütün güçlerim bu çapşal çocukta. Ben nasıl alacağım bunu? Şimdi gidiyorum. Ama geri gelip o taşı alacağım senden. Duydun mu beni? Yeşil kedi. Şimdi gidiyorum. Çekil kapının önünden. Tekrar geleceğim. Bu yüzü unutma yeşil çocuk. Neyse anneciğim, onu sıkı sıkı saklayalım, tamam mı?
Tamam.
Bir daha gelirse falan bulamasın. Arkadaşlar biz şimdi sihirli taşımızı saklayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı... Evet anneciğim sakla. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ay yine zil çaldı. Yine mi geldi yoksa o Thanos?
Uh-oh.
Eyvah yine mi geldi? Bize abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.
Atake.